Değerli izleyiciler, merhabalar. Bugünkü videomda size Cengiz Han sonrası ilk Cengizoğulları arasındaki ilk kavgaları anlatacağım. Tabii bu kavgalar her zaman vardı aslında. Cengiz Han yani Temuçin aslında kendi çocukken de kardeşleriyle kavga ediyordu veya daha sonraki süreçlerde de bu tür kavgalar yaşandı ama şüphesiz kendisi Kağan ilan edildikten sonra, imparatorluğunu tesis ettikten sonra sert bir hakimiyet kurmuştu. Dolayısıyla Moğollar arasında aslında bir düzen de getirmişti, yasayı oluşturmuştu ve bir tabii Moğolistan'daki Bozkır'da bir değişiklik söz konusu olmuştu. Kendisinin hakimiyet sürdüğü yıllarda yine tabii oğullar arasında zaman zaman kavgalar oluyordu. Bunun belki en önemli sebeplerinden biri veya kavgaların konusunu teşkil eden husus aslında Cuci etrafında olmuştur. Özellikle Cuci ile Çağatay arasında malum olduğu üzere veya Moğolların gizli tarihinden okuduğumuz kadarıyla sıkça kavgaların yaşandığını biz biliyoruz. Ama yine de Cengiz Han'ın otoritesi tabii çok sağlamdı. Ondan çekiniyorlardı. Onun için uyardığında bir nevi hem bu tür kavgalara, tartışmalara son veriyordu. Bir de tabii özellikle artık askeri seferler başladıktan sonra Cengiz Han bu sorunu adeta kökten de çözüyor. Çünkü Çağatay'ı Batı Türkistan e, coğrafyasında e, ta, coğrafyasına tayin ediyor. Orada Çağatay Ulusu kurulacak. E, Cuci ise daha batıya e, gönderecek ve daha sonraki Oğlu Batu'nun e, gerçekleştireceği e, ikinci Kıpçak Seferi neticesinde de orada Cuci Ulusu tesis edilmiş olacaktı. Dolayısıyla en azından o Cuci Çağatay kavgasına son veriyor kendisi. Tabii bizi benim e, bugün anlatmak istediğim konu aslında bu konu değil. Ama şüphesiz bu mesele daha sonraki tarihlerde de sıkça gündeme e, gelecek konulardan biri olarak karşımıza e, çıkıyor. Benim e, bu videoda anlatmak istediğim e, kavga Cengizoğulları arasında aslında Cengiz sonrasında Ögedey döneminde, daha doğrusu Ögedey döneminde başlayıp kendisinden sonra da devam eden bir konuyu ele almak istiyorum. O da Batu ile Güyük arasındaki kavgadır. Yani Cuci'nin oğlu Batu ile yine Ögedey'in oğlu Güyük arasında bir kavga malum olduğu yaşanacak ve yine genel olarak Cengizoğulları'nın tarihini değiştiren bir kavgada, kavga olarak da bunu adlandırabiliriz. Neden? Az sonra bundan da biraz bahsedeceğim neticelerinden.
Tabii şunu söyleyelim, aslında Cengiz Han kendisinden sonra Ögedey'i bıraktı. Herkes de razıydı aslında. En azından kimse karşı çıkmadı. Çünkü kendisinden sonra varis bırakmak isterken en azından e, Cuci olmasın da belki böyle bir düşünce de vardı. Özellikle Çağatay'da, ama artık kim olursa olsun e, görüşüne de adeta sahiptiler. Ama özellikle Cuci ile Çağatay'ın kendi aralarında kavga etmiş olması da şüphesiz bu ikisini baş varisçi veya Cengiz Han'ın kendisinden sonra tahta çıkarmak istediği oğulları adaylığından tabii otomatikmen silmiş olacaktır. Dolayısıyla Ögedey Kağan aslında tahta çıktı Cengiz Han'dan sonra ve çok da başarılı da bir Kağan'dı aslında. Çünkü hem içeride bir takım düzenlemeler yaptı, hem ikinci Kıpçak Seferi gibi onun döneminde büyük bir sefer düzenlendi. Ama bu ikinci Kıpçak Seferi sırasında Batu ile, yani seferin başında bulunan Batu ile yine bu sefere katılan kendi oğlu Güyük arasında bir sorun yaşanacaktır. Tabi aslında Moğolların gizli tarihine tabi biz yine başvuruyoruz. Sorun veya kavganın sebebi çok büyük sebep olarak bize gelmeyebilir. Nitekim artık seferin sonuna doğru Moğollar büyük başarılar elde etmiş, önemli ganimetler elde etmişler ve bir nevi kutlama yapmak için Batu ve bu ganimetleri de paylaşmak üzere bir ziyafet vermeye karar veriyor. Ama hem kendisi tabii artık Cengizoğulları arasında çok saygın biri, seferin başkomutanı kendisi bulunuyor ve Cengizoğulları arasında yine en yaşlılardan biri olarak karşımıza çıkıyor bu tarihte Batu. Dolayısıyla bu ziyafet sırasında aslında daha kimse masaya oturmadan diyelim, kendisi iki bardak içkiyi önceden içiyor. Ve bu husus başta Güyük ve Çağatay'ın oğlu Böri olmak üzere bir takım Cengizoğullarını rahatsız ediyor ve söylenmeye başlıyorlar. Bir en başta tabii meclisi terk ettiğini biz görüyoruz Güyük'le Böri'nin. Tabii meclisi terk ederken Batu'ya da sövüyorlar. İşte diyorlar ki sakallı kadına benzetiyorlar kendisini ve muhtemelen öyle geliyor ki her ne kadar yazmasa da kaynaklarda Batu'nun babası Cuci ile ilgili de bir takım suçlamalarda veya bu konuyu yeniden gündeme getirdiklerini biz tahmin edebiliriz. Tabi Batu ve yine yanında bulunan komutanlar bunlar rahatsız oluyorlar aslında. Ve ilk iş olarak bu ziyafet sona erdikten sonra Batu bir elçisini Ögedey Kağan'ın yanına gönderiyor. Tabi Ögedey de çok kızıyor. Güyü Başta tabii görmek istemiyor. Doğrudan ona bir ceza vermek istiyor. Ardından yine tabii şey Ögedey'in yanındaki devlet adamları Ögedey'i ikna ediyorlar Güyük'le görüşmesi konusunda ve nihayetinde yine huzuruna davet edip tabii bir taraftan onu azarlıyor ve yine ceza verme konusunda aslında çok kararlıydı. Ama hayatını kaybediyor Ögedey ve dolayısıyla Güyük'e herhangi bir ceza veremediğini de biz görüyoruz. Tabii Ögedey'in ölmesi İkinci Kıpçak Seferi'ni de yine doğrudan etkiledi. Nitekim bu haber ulaşır ulaşmaz Avrupa'ya, Batu'nun karargahına, Batu bu seferi sonlandırma kararı veriyor. Tabi herhalde sadece bu sebep değildi. Seferi sonlandırmak için başka sebepler de vardı. Burada Moğol birliklerinin yorgunluğunu da gösterebiliriz. Çok sayıda ganimet elde ettiler. Onun taşınması da zordu ve şüphesiz tekrar buraya nasılsa döneceklerdi. En azından öyle düşünüyorlardı. Tabii Cengizoğulları Karakurum'a dönerken Batu İdil boyunda kalmaya karar veriyor. Burada bir şehir inşa ediyor ve babasından zaten kendisine miras kalan toprakları genişletmiş oldu İkinci Kıpçak Seferi'yle ve Cuci ulusunun, ulusunun kuruluş süreci de bu şekilde tamamlanmış oluyor tabii. Diğer taraftan Karakurum'da kurultayın toplanması gerekiyordu. Aslında bayağı da gecikti. Ta bin iki yüz kırk bir yılının sonunda Ögedey Kağan ölüyor. Ama kurultay ancak bin iki yüz kırk altı yılında tesis edilecek. Bunu da söyleyelim. Töregene Hatun, yani Ögedey'in eşi, tabii naiplik yapacak. Bu kurultayın şöyle bir önemi var tabii. Sadece burada İkinci Kıpçak Seferi veya diğer seferler değerlendirilmeyecek. Aynı zamanda yeni Kağan'ın da seçilmesi gerekiyordu. Ve bütün tabii Cengizoğulları'nın katılımıyla bunun yapılması gerekiyordu. Ama Batu bu kurultaya katılmayı reddediyor, gitmiyor. Aslında adeta bir isyan bayrağı açmış bulunuyordu. Çünkü yasaya göre hatta sadece Cengizoğulları değil, aynı zamanda bu tarihe kadar ele geçirilen toprakların e, vassal hükümdarları da bu e, kurultaya, bu tür kurultaylara katılmak zorundaydılar. Nitekim mesela bu kurultaya da Moğolların dışında, Cengizoğulların dışında ele geçirilen coğrafyadaki devletlerin hükümdarları da hazır bulunmuştu. Başta Rus Knezi Yaroslav olmak üzere veya diğerleri olmak üzere. Onun için Batu'nun katılmaması şüphesiz aynı zamanda Güyük'ün kağanlığına veya otoritesine karşı bir darbeydi. Dolayısıyla zaten araları kötü Batu ile Güyük arasında. Onun için Batu'nun bu kurultaya katılmaması adeta Güyük için bir darbe daha anlamına geliyordu. Diğer taraftan tabii her ne kadar Batu bu kurultaya katılmasa da kendi akrabalarını başta kardeşi Orda olmak üzere kurultaya gönderiyor ve ilginç bir şekilde Güyük Kağan kurultay sırasında Orda'ya önemli vazife de veriyor. Mesela o tahta çıkma e, töreni sırasında Orda'ya e, önemli görevlerden birini veriyor. Bu da aslında şunu da göstermek istemiştir. Yani Batu gelmedi ama gördüğünüz gibi Batu'nun e, ailesinden, yani Cuci'nin soyundan birileri burada var ve dolayısıyla hiçbir şekilde benim hakimiyetime Batu'nun gelmemesi bir gölge düşürmüyor mesajını da vermek istemiştir. Dolayısıyla böyle bir durum oluşmuş oluyordu. Ama e, tabii Batu'nun katılmaması adeta e, bu Güyük Batu e, münasebetlerinde diyelim bardağı taşıran son e, damla oldu. Ve öyle anlaşılıyor ki e, intikam almak da istemiştir e, Güyük. E, Batu'yu cezalandırmak istemiştir. Hem şikayetinden dolayı, hem ikinci Kıpçak Seferi sırasındaki kavgadan dolayı, hem de kurultaya katılmamasından dolayı bütün bunlar aslında ciddi meseleler ve adeta iki Cengizoğlu'nun e, kuzenlerin e, savaşına da e, sebep olabilirdi diye e, düşünüyoruz. Ama Güyük e, çok uzun süre tahta kalamadı. bin iki yüz kırk altıda dediğimiz gibi taht töreni yapıldı kendisi için. bin iki yüz kırk sekiz yılında Güyük aslında büyük bir ordusuyla sefere çıktığında ve ilginç bir şekilde Batu'nun kardeşi Şeyban'ın payına düşen topraklarda hayatını kaybediyor. Tabii burada birkaç soru aklımıza geliyor. Birincisi, bu seferi kime karşı Güyük düzenlemişti veya düzenlemeye karar vermişti? Yeni bir Avrupa seferi miydi? Bu da olabilir çünkü her e, büyük kağan gibi o da tahta çıktıktan sonra e, Moğol İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmiş, genişletmek istemiştir. Bu da son derece doğal. Çünkü Ögedei de aynısını yaptı. Diğer e, Kendinden sonra tahta çıkacak kağanlar da aynısını yapacaklar. Dolayısıyla Güyük'ün yeni bir Avrupa seferi veya batıya doğru bir sefer düzenleme ihtimali de vardı. Kaldı ki onu ziyaret eden Carpini'de veya yine Papa'ya yazdığı mektupta da buna dair küçük satır arasında mesajların olduğunu da biz biliyoruz. Yoksa Güyük ordusunu toplayıp Batu'nun üzerine mi yürüyordu? Bu e, böyle bir ihtimalde şüphesiz söz konusu olabilirdi. Yani Batu'yu cezalandırmak üzere Batu'nun üzerine bir sefere çıkmış olabilir. Ama bunun tabi sebebini biz e, tam olarak bilemeyeceğimiz, öğrenemeyeceğimiz gibi şunu da kesin olarak e, söylememiz mümkün değil. Peki Güyük'ü Batu mu öldürdü? Çünkü birkaç husus aslında buna böyle bir ihtimale işaret etmektedir. Birincisi söylediğimiz gibi aralarının bozuk olması. İkincisi eğer bir sefere çıktıysa Batu'nun üzerine ve iki Çengizoğulları arasında bir savaş ihtimalini Batu tabii önceden bunu, bundan haberdar olup engellemek istemiş olabilir. Üçüncüsü tabii özellikle Batu'nun kardeşi Şeyban'ın topraklarına yakın bir yerde ölmüş olması Güyük'ün, bu da bu yöndeki bizim şüphelerimizi arttırmaktadır. Ve belki de yine dördüncü faktör bu konuya işaret eden o da şudur. Güyük'ün ölümünden sonra bilindiği üzere Batu yani Cuci oğulları aslında Tuluy oğulları ile ittifak kurarak Büyük Kağanlık'taki tahtı Ögedeylerden alıp Tuluy oğullarına kazandıracaklardır. Dolayısıyla bu hususta yine bize acaba Güyük Batu tarafından öldürüldü mü sorusunun sormamıza neden olmakta. Ve söylediğim gibi ileri sürdüğüm üç dört tane faktör var. Bunlar da bize bu görüşümüzü aslında ne diyelim haklı çıkartabilirler. Tabii şunu söylememiz gerekiyor. Batu Güyük kavgası aslında önemli bir kavgaydı. Çengizoğulları'nın bundan sonraki süreçteki tarihlerini, gelişimlerini, askeri seferlerini de etkileyen bir kavgaydı. Mesela nitekim Ögedey de Güyük'e kızarken kızmasının, yani çok kızmasının diyelim sebeplerinden biri de şuydu. Yani sefer sırasında diyor. Moğollar dünyayı ele geçirmeye niyetlenirken ve çok farklı coğrafyadayken, yani Karakurum'dan çok uzak bir coğrafyadayken iki Çengizoğlu'nun kavga etmesi Ögedey'i çok kızdırmıştı. Dolayısıyla bu husus şüphesiz o seferi de etkiliyor. Ondan sonraki süreçte Ögedey'in belki kendisinden sonra oğlu Güyük'ü değil de torunu tahta çıkartmak istemesini de etkilemiş olabilir. Ve tabii bundan sonraki süreçte de özellikle mesela Batu Güyük arasındaki kavganın olması ve Batu'nun işte Güyük'ten sonra adeta her ne kadar Cengiz Han benden sonra iktidarda Ögedey'in soyundan gelenler kalacak demesine rağmen ve adeta Cengiz Han'ın vasiyetine uymayacaklar. Cücioğulları ile Tuluyoğulları ve e, iktidar değişikliğine e, gideceklerdi. Bunu biz bir darbe olarak da adlandırabiliriz. Dolayısıyla çok e, Moğollar açısından, Cengizoğulları açısından çok fazla soruna da sebep olacaklar. Ama şunu da biz görüyoruz, özellikle Ögedey'in ölümünden sonra gerçekten de sadece Mengü Kağan'ın tahta çıkması değil veya o tahta çıkma sürecinde işte Ögedeyoğullarına veya Çağatayoğullarına karşı izlediği o sert politika değil, diğer bu tarihten itibaren Cengizoğulları arasındaki kavgalar iyice artacaktır. Biz buna örnek olarak Arıkboğa ile Kubilay'ı da gösterebiliriz. Veya işte o Büyük Moğol İmparatorluğu'na bağlı olarak kurulan uluslar arasındaki kavgaları da gösterebiliriz. Ama tabii artık bütün bunlar ayrı videonun, videoların konusunu teşkil edebilecek kadar büyük meseleler. Ben burada kısaca işte Cengiz Han'ın ölümünden sonra Cengizoğulları arasında yaşanan ilk büyük kavgayı sebepleri ve sonuçlarıyla ele almaya çalıştım. Öyle anlaşılıyor ki bu diğer kavgalara da bir sonraki videolarımızda yine değineceğiz. Görüşmek üzere.